Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu Signal White Now Color için kamera karşısına geçti. Signal ile yaptığı özel işbirliğiyle markanın dijital yüzü olan Türkoğlu reklam filminde Signal'ın yılların sararma etkisini dişlerinden silen yenilikçi teknolojisiyle bir araya geldi. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu kuzum bu yakınlarda Signal'ın yeni bir reklamı ile karşımıza çıkacak. Yani biliyorsunuz birkaç dünyaca ünlü markayla işbirliği var Sıla Türkoğlu'nun ve markaların reklamını yapıyor ve markaların bir tanesi de yeni oldu, Signal. Bugünden sonra Signal'la olan reklamlarını da Sıla Türkoğlu'nu görebileceğiz. Evet, bugün geldik yeni bir setten çekimler başlayıp bu arada söyleyeyim. Evet, Kızılcık Şerbeti'nin çekimleri başlanmış. Feyza Civelek'ten ve küçük kahramanlardan bir fotoğraf geldi. Aynı zamanda Şebnem Bozoklu'dan, Sıla Türkoğlu ve diğer oyuncularımızdan selfie fotoğrafı geldi. Ardından ise bugün Sıla Türkoğlu sevgilisi ve kuzeninden muhteşem güzel bir günden kareler diye paylaşılan bir fotoğraflar geldi.